Manyaksınız oğlum.
Mehmet abi sol üstte bakıyor herhalde kim ölecek diye.
Yo.
Evet, Ersin öldü.
Silah mı var oğlum?
Yok kanka, farklı herhalde.
Ben şeye gidiyorum abi. Silahın varsa.
Arkadaşını gördüm, gördüm, gördüm. Duvar arkası. Kırmızının var ya, duvar arkası. Bak gitti, arkadaşına geçti.
Onun hariç de var. Onun harici de.
Bay ettim onu. Abi üç baygın var şu an.
Aynen. Ah evde, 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 evde. Evde, evde.
Abi tek basıyorum.
Yok, basmıyorum.
Hele. Aha bombalıyorum.
Bomba, bomba, bomba. Çok güzel.
Bunun gitmesi lazım.
Adamın canı çok az ha.
Patla. Ah be.
Bana bomba atıyor.
Ben sana geliyorum.
Seni
Nereden atıyor?
Ama atamaz. Ah. Bomba lazım. Şey e, bana gel gelmeniz lazım.
Geliyorum yavaştan da. Nerede adamı görmem lazım.
Araçla geçerim abi.
Adam yukarıda kanka.
headshot yedi, headshot yedi. Abi çıkarsa vururuz.
Tamam tamam. Tamam dedim de ufaktan ayrı. Pikliyor lan adam.
Aynen.
Adam iyi de vuruyor ha.
Kit bastı abi.
Direkt indirdi beni. Bir saniye sürdü yani.
Abi ben yaklaşayım mı direkt? Çıkarsa sen vurursun.
Bomba geldi beyler size.
Tamam Ersin abi, ben evin içindeyim. Böyle korkutacağım adamı.
Ya
Ersin şu adam mı?
Enemies ahead!
Adam mısın lan?
Aynen adam ha.
Adam mısın lan sen?
Galiba oyundan düşmüş ya adam.
Ya dört x var, körüm.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Hele.
Vay be, bu zamana kadar yaşadın. Helal olsun kardeşim ya.
Bizden çok yaşa. Mehmet abiden çok.
İyi puan kastı bence.
Abi arkadakilerine bakalım.
Oo, bu arada ama. Tamam. Harbi ya, ne adam bitirdiler burada. Bir ekip gitti zaten, üç kişi falan en az.
sekiz x falan var burada.
O
Hadi bakayım, sekiz x sevdiğimiz bir scope'tur. Mesela aynen.
Mesela Mehmet abi sevmez.
Dipçiyi kim çaldı kardeşim?
Oo, bir şeyi. Aa ben almışım, atarım abi.
dipçik vardı bende.
Yok, sıkıntı yok.
Fazla.
Sadece öğrenmek istedim.
Oo.
<laughs> Bu hızlı arkadaşımızı.
Abi çok hızlıyız işte. Elimizde değil.
Tamam. Dipçik buldum ben buradan. Oha, bir sürü beş elli altı toplamışım ya. Bu ne ya? Kabileyi doyuracağım galiba.
Helal.
Başka ihtiyaçlar alalım. Tamam. Let's go. Ya.
Oo kastı.
Ya.
Uf. Buradan kim geçebilir ki?
Seni hiç alakadar etmez.
Herhalde bir geldi geldi sol.
Aa geldi.
Helal.
Helal abi helal.
Ara, aracı patlatmaya çalış... Lan sırtım tutuldu ya. <laughs> Lan sırtım niye tutuldu benim?
Helal. Bana mı yaklaşıyor? Ersin sniper'ın ne?
Sniper Kar doksan sekiz.
Tamam ben abi.
I got supplies.
Ya sırtım tutuldu. Var mı böyle bir şey?
Abi bende oluyor ya.
Ayda. Aha.
Aa oyun çok kastı üf.
Beyler gidelim mi?
Güzel abi.
Kanka oyun kastı, yine gelen var.
Bunlar, aa bunlar peşinde. Bir iki. Geldi önümde.
Aha geldi.
Durdular. Durdular. Herhalde değil mi?
Durmadı durmadı.
Hadi ya çok vurdum.
Enemies ahead.
Aa sanki ağaç arkasında durdu.
Enemies ahead.
Gidelim. <laughs> Sırtım. Let's go. Ya.
Gel ben süreyim kanka, ver aracı.
Adam. Tamam. Let's go o zaman. Oo, on bir killim var yani. Kill rekoru mu yapalım diyorsun?
Aynen.
Tamam.
Yapıştır.
Adam ağaç arkasında.
Ağaç arkası aynen.
Beyler bak.
Enemies ahead.
Yok vuramayacağım, vuramayacağım. Biri baygın.
Helal abi.
Süpersin abi.
Aracı Atla atla.
Atla atla. Patlat gitsin. Beni alsana kanka.
Ne oluyor?
Kanka iki düşüyoruz.
Al onu.
İki düştük, iki düştük. Dikkat dikkat.
Helal.
Kilim geldi de.
Baygını aldım.
Helal.
Baygın aldı.
Tamam beyler basın basın canları basın. Ulan bu ne sargıya bak.
Abi öyle dedin ya, az kala adamlara basıyorduk.
<laughs> Sola geçti kanka. Sola doğru koşuyordu en son.
Aynen aynen. Arkaya doğru kaçacağım.
Abi tepeyi alsak var ya çok iyi ya, hepsini bitiririz.
O da onun derdinde zaten. Sol tepemize çıkmaya çalışıyor.
Gördüm.
Yer
Aa en arkada adam var abi, abi gördün mü Ersin abi?
Aa şurada.
Aa gördüm aynen. Öldü o. Beyler ağaç arkasında.
Araca bindi abi, araca bindi. Kaçıyor.
Yedi benden.
O araçta üç kişi yok ama ha.
Ah be evi mi aldılar? Yaklaşalım beyler ya, bırakmayalım bence.
Balkonlu.
Gösterir mi acaba?
Gösteriyor.
Sağdan.
Adam var. Kanka sağda adam var.
Ah aynen lan gördüm.
Bot gibi, bot gibi o.
Bota benziyor. Hah, lan botun burada ne işi var? Değil mi o?
Baygın. Evde baygın.
O.
Balkonlu da.
Ramazan bir kişi kaldı ha.
Neresindeydi kanka?
Tam attığın yerde kanka o molotofu.
Oh!
Süpersin be.
Man! Man!
Abi.
Bittiler.
<laughs>
Kanka iki kill geldi oradan ha. <laughs>
Temiz. İki kişilerdi zaten onlar.
Tam uyandırdı.
Aa Barış.
Tam aynen aynen. Tam uyandırdı yani. M yirmi dört. Ya Kar doksan sekize devam edelim değil mi? Şu deseni bozmayalım ya M dörtle. Kıyafetime. Deseni gitmesin bence.
Helal abi.
Eyvallah. Eyvallah eyvallah eyvallah. Evet, let's go. Bizim araç kaldı değil mi?
Toros var abi.
Adamların aracı var.
Kay yanıyor.
Kanka bizi götürür ya ufaktan.
Yanıyor.
Beyler sona kalan dördü alsam yirmi kile. Fatih Ligi kill rekorum. Yunus, come on man.
Okey.
Ama kalır mı ya? Yani dikkatli oynamamız lazım. Uzak yapabiliriz. Sorun yok hani. Alayım o killleri yeter. Dörtler herhalde ya ulan. Ha alan dışına çıkıp aracımı alsak Memo. Dörtler herhalde ya ulan. Ha alan dışına çıkıp aracımı alsak Memo. Kötü.
Kanka
Aa patladı tamam ya, yeni hatırladım.
Aa!
Unutmuştum.
Önümüzde bak gidiyor.
Aa kendi Aa, kendi kendine ezdi abi.
Ah bak kanka bak kanka bas bas bas. Bassana şu önü. Önü bas kanka. Ezdi kendini kanka. Hah, dur kanka burada.
Öldü öldü.
Hadi canım.
Öldü.
Aynen.
Patladı, bagisi patladı ya.
adama bak, şansa bir bakar mısın adamdaki ya?
Ulan bir kill gelecekti buradan ya.
Ya orada kesek
O adamda A V M var.
Bu adam mı?
A V M var onda aynen kanka.
Yok, kar var kanka.
Kanka gel gel bilmedim.
<laughs> Olmadı.
Ka bu araç patlar. <laughs> Be, be, be.
Patlamaz. Yunus bizi Yunus patlatır kanka patlarsa.
Abi daha deminki gibi ağaca
Tamam. Yunus kendi aracımıza sıkmayalım.
Tamam. Abi daha deminki ağaca çarpmazsak hani oraya sıkıntı olmaz herhalde.
Aha.
<laughs> Konuyu değiştirdim ha.
Kanka duralım mı?
<laughs>
Ha, bak, evin basan. Ses mi geldi? Bak eve kafa atalım kanka o zaman.
Tamam. Evet.
Bu evleri kavralırız.
Kanka şurayı aynen alsak yeter bize. Bundan sonrasını gideriz ya yürüyerek.
Tamam. Tamam hadi bakayım. Evet. Toki'den şöyle adamlar çıkacak büyük ihtimalle. Biz de Kar doksan sekiz. Hadi bakayım.
dört ve üç.
Ee, oyunda yedi kişi var, üç kişi kalmış.
Güzel hesap.
Matematik ya.
<laughs>
Güzel hesap aynen.
O Ufuk normalde kimseye demez ha matematiğini falan. Yunus.
Ha, o zaman tamam geçtim sınavı.
Yani kıymetini bil.
Şimdi bu adamları arada bul hadi.
Ha Toki. Evet.
Onlar seni bulur merak.
Kanka yok ya. Çok bina var burada. Üstte motor var bak tam şurada.
Oo ne demek oluyor?
Üçlü mü?
O ne demek oluyor? Orada adam olabilir de.
Aa şurada araç yakmışlar bak. Buggy. Aa o buggy de mi patlamış acaba lan?
Ulan herkes takla mı atıyor ya?
Artist.
A V M diyorsun. Hadi bakayım.
Alırım.
Tamam.
Aldın şu an.
Bir dahaki oyun veririm.
<laughs>
Kanka adamı gördüm.
Abi gördüm.
Info.
Ersin abi.
Burada, burada kayada bir tanesi de.
Bir kişi.
O eğili eğili.
Yok şunu vur abi. Şu daha yakın bak sürünüyor.
Tamam. Kayadaki de.
Hangisi ya?
Soldaki abi.
Aa ben onu göremiyorum.
Abi buradan, buradan gözüküyor.
Gel kanka. Bunlar yukarıda, gel gel.
Zaten
Bunlar kesin takım.
Taşın arkasında.
Kanka bak şu kayada var, bak şu kayada da var.
Kanka tak okey diyorsun, o göstermiyor.
Aynen o kaya. Bak
Hangisi
Ersin abi.
A V M ile bana bak, bana bak, bana bak.
gösterirse sürünen ne? Ha sürüneni gördüm.
Yanıma gel.
Bir dakika, sürünen koşuyor kanka.
Yanıma gel.
Şunu vur abi.
Hadi be.
Yanıma gel, adamı sana vurduracağım. O ağacın arkasında adam.
Lan.
Aynen aynen.
Tepe.
Görüyor, görüyorum.
Ben görmüyorum. Kanka hayır kaçma.
Ben görüyorum. Geliyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bir dakika, yattı mı o, ne yaptı?
Şurada, şurada bir adam var kanka. Bu, bunu görmüyor musun?
O o. O yukarıdan gelen o.
Onu onun için şey yapıyorum zaten de.
<laughs> Adamlar ki. Beni bitirdi.
Evet abi.
Bir dakika.
Oha.
Tamam bu direkt öldü.
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Geliyorum. Tepedekini gördüm aynen.
Tam orada. Şurada.
Diğeri nerede beyler? <laughs>
Diğeri yok galiba. <laughs>
Diğer Terminator kasıyorum. Sonuncuyu alırım.
Ha, ok. Aa gördüm, diğerini gördüm. Aa body shot yedi. Bir dakika hayır.
Kötü mü acaba?
<laughs> Sağ sol yapıyor da. Kardeş.
Kanka önümüzde.
Ya quick gelir mi?
A few moments later.
Body shot. Hadi.
Tamam ben önden takım karışıklığı yaratıyorum.
Aynen sen bir git.
Ona
Kardeş düşmeyecek şekilde karışıklık yaratırsan.
Tamam.
O adam çılgın çıktı.
Tamamdır. <laughs> on dokuz kill. Evet, on ikinci sezon kill rekorumuz geldi. yirmi beş puan. Evet, güzel.
Sıra?
Sıra bin beş yüz. <laughs> Dur bakayım. <laughs> Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.